Bir son dakika gelişmesi yansıyor ekranlara. Ee, Kahramanmaraş'ta beş virgül üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi değerli izleyenler. E, AFAD paylaştı bu bilgiyi. beş virgül üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Şimdi bakıyorum e, bununla ilgili ayrıntılara tabii e, AFAD'ın paylaştığı bilgilere depremle ilgili. Yerin yine yedi kilometre derinliğinde e, olduğu bilgisi paylaşıldı AFAD tarafından. Saat on iki on dokuzda meydana geldi deprem. Ve e, Göksun, merkez üssü Göksun olarak kaydedildi. beş virgül üç büyüklüğünde. Biliyorsunuz tabii o bölge e, dediğimiz gibi yani altı Şubat'tan beri tabiri caizse beşik gibi e, sallanıyor. Artık işte hasar tespit çalışmaları yapıldı, enkaz kaldır, enkazlar kaldırıldı. Yıkım kararı alınan binalar e, yıkılıyor. E, çok hızlıca o deprem bölgesini artık yeniden inşa etme çalışmaları sürerken bir yandan da tabii e, bu çalışmalar hep artçılar eşliğinde sürüyor ya da küçük şiddetli depremler eşliğinde sürüyor. Gerçi beş virgül üç büyüklüğü çok da küçük sayılmaz ama saat on iki on dokuzda AFAD'ın söylediğine göre e, merkez üssü Göksun ilçesi olmak üzere deprem meydana geldi. İşte AFAD'ın paylaştığı bilgiler de ekranlarınıza geliyor. Birazdan tabii arkadaşlarımıza da bağlanacağız. E, detayları alacağız. Böyle e, beş ve üstü, beş ve altı arası, hatta dört ve beş buçuk arası depremler çok sık e, meydana geliyor deprem bölgesinde. E, neredeyse artık her gün haberini alıyoruz. Umarız e, bu da elbette tabii kısa süreli bir paniğe yol açmıştır doğal olarak. Ama e, çünkü neredeyse iki aydır insanlar orada depremle yaşıyorlar. Sürekli sallanarak yaşıyorlar. Ee, ama olumsuz bir durumla da e, karşılaşılmayacağını e, ben umuyorum. AFAD'ın paylaştığı görüntüler işte ekranlarınızda, saat on iki on dokuzda meydana geldi bu deprem.